Eylül 2025, Eylül ayının ilk haftası arkadaşlar. Şu anda hava 38 derece. Aydın merkez 38 derece. Klimamız çalışıyor. Motosikletlerle mücadele etmeye devam. Pür dikkat. Yolcumuzu bıraktık. Aydın Kent Meydanı'ndan durağımıza doğru seyir halindeyiz. Yes sir. Buyurun. Teşekkür ederiz. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Uber'imiz açık. Bugün Uber'den çok fazla iş olmadı. Kaç liralık iş olmuş? 300 liralık iş olmuş. 298 lira. Önümüzdeki hafta artık okullar açılıyor. Trafik yoğunluğu başlayacak. Evet. Aydın Büyükşehir Belediye'mizin önü. Yoğun yine. Şöyle göstereyim Büyükşehir Belediye'miz.
Arkadaşlar, acil sırada kim var?
99 iptal abi.
99 KYK'ya geçer misin? Numarayı atıyorum.
Beyaz Kedi, sana da selam. Mirzaliyev selam.
Mirza, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bizim memleketteki köyümüzün ismi Mirzehan. Mirzehan köyü. Köyümüzün ismi. Senin ismin de Mirza. Biz Azerbaycan'dan gelmişiz zamanında işte 1893'lerde. Beyaz Kedi size de selam. Uber yolculuğumuz 298 lira. Bugün Uber'den çok fazla çağrı gelmedi. İki tanesini kaçırdım. Yetişemedim. Bir tanesinde yolcum vardı. Alamadım aracımda. Beyaz dinliyorum.
Yolcuyla görüntülü almaya gidiyorum abi.
Bu yolu bir an önce yapmaları lazım. Çok kötü. Evet, durağımıza gelmek üzereyiz. Şöyle yanaşacağız. Arkadaşlar birazdan yayını kapatacağım. Tekrar yolcu almaya çıktığım zaman tekrar yayın açacağım. Şöyle şurayı da atlatalım. Burası bizim durağımız. Zafer Taksi durağı. Tam karşınızda gözüküyor.
Evet, buraya araç park etmişler. İlerleyemiyoruz. Eskişehirli kardeşim 26 plaka buraya araç bırakmışsın da buradan nasıl geçecek bu insanlar? Aracın içinde kimse var mı acaba? Kimse gözükmüyor ama. Kardeşim bak buraya girdim, ben giremeyeceğim şimdi. Bekleseydin ya orada. Biz olsak yol veririz. Ha, empati yapın ha. Ne oldu şimdi sen oraya geldin, ne oldu? Ben burada nasıl geçeceğim? Yavaş yavaş bayan ezeceksin. Helal olsun vallahi Broadway sana. Helal olsun sana. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim kardeşim. Buradan bir U dönüşü yapacağız. Durağımıza giriş yapacağız. Şöyle sağ serin. Evet, burada bir motosiklet var. Sağımda bir tane araba var. Pür dikkat. Yanaşıyoruz durağımıza. Evet. Durağımıza girdik. Zeynep, labubun ne demek? Onu anlayamadım. Labubun. Ne demek o? Biraz durağımızı tanıtayım ben size arkadaşlar. Burası Zafer Taksi durağı. Zafer Meydanı'nda, Aydın'da. Şunlar araçlarımız. Aa, yolcu geldi. Yolcuya gidiyoruz arkadaşlar. Yayını kapatmıyorum. Yolcuya gidiyoruz. Girne Mahallesi'nde. Ah. Tekrar taksiye bindik. Çay içecektim ama içemeyeceğim.
Evet, nereye gösteriyor bu? İhsan Paşa Bulvarı, Girne Mahallesi. Evet, Girne Mahallesi'ne doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kimi alacağız? Emre diye bir yolcumuz var. Emre isminde. Onu alacağız. Buyurun hanımefendiler. Bu trafik var bugün. Başlamış bile. Daha hızlı nereden gidebiliriz ona bakalım. Buradan geri gitsem. Bir taksiden de yolculuk çağrısı geldi ama Uber'e gideceğim için ona gidemeyeceğim. Şimdi güzergahımız trafik tıkalı olduğu için oo. Hotstore, aynen minibüsler bayağı çılgın sürüyor burada. Onlar dakikalı çalıştığı için biraz o konuda zamanla ilgili şeyleri var, sıkıntıları var. Evet, sıkıştık yani. Bakalım. Oradan geçebilecek miyiz? Geçtik. Buradan da geçtik. Buradan geçeceğiz. Arkadaşlar şu karşımda gördüğünüz çam ağaçlı yolun devamı Aydın'da mesire alanı. Yani piknik falan yapılan bir yer. Pınarbaşı Mesire alanının adı. Çok eski bir yer. Biz gençliğimizde, çocukluğumuzda gelirdik oraya.
Şöyle sol tarafında tarihi bir hamam var, göreceksiniz. Durun bakayım, göstermeye çalışacağım. Şöyle sol tarafta ağaçların arasında gördünüz mü? Zor görünüyor biraz da. Restore edilmiş kalmış öyle. Bu yokuş da adliye yokuşu. Hemen sağ tarafında Aydın Adliyesi var. Ama bayağı eskidi. Yenisi yapılacak diye bekleniyor. Sağ tarafımız valilik binası. Burası da tarihi bir bina. Bayağı eski. Aydın Valiliği. Şu an girdiğimiz sokak, daha doğrusu mahalle olarak söyleyeyim. Burada tarihi evler var. Yani Aydın'ın ilk yerleşim yerlerinden burası. Tarihi evler var. Göreceksiniz dikkatlice bakınca. Azaldılar tabii, eskisi kadar değil. Bakımsızlıktan çoğu yıkıldı. Birkaç tanesi böyle ayakta. Birkaç tanesi restore edildi güzel şekilde. Mesela tarihi bir ev. Sol tarafında da Külliye Camisi var. Çok eski bir cami.
158'den adım merkeze. Kendi müşterimi almak için E bloğa yanaşıyorum, bilginiz olsun.
Evet. Sol taraf temiz.
Anlaşıldı herhalde.
Buradan aşağı iniyoruz. Biraz gayretle yolumuzu bayağı kısaltmış olduk. Aynen. Yaklaşık 4 dakika sonra yolcumuzu alacağız. Şu an Meşrutiyet Mahallesi'ndeyiz. Bu şekilde yolcumuza gidiyoruz şimdi. Bu yolun, şu an mevcut yolun çok çok önce yani herhalde bir 100 sene önceleri falan İzmir'e gittiğini söylerlerdi eskiler. İzmir yolu, eski İzmir yolu olduğunu söylerler. Hatta yol kenarında hatırlarım böyle testilerin konduğu böyle küçük yapılar vardı. Gelen giden yolcular su içsin diye.
Mesela şu anda göreceksiniz. Hemen şöyle sarı taksinin olduğu yere bir bakın. Göreceksiniz aynı dediğim yeri. Bakın şöyle hemen sarı taksinin olduğu yerde. Bunların içerisine su koyarlardı ya da işte gelip geçen yolcular dinlensin diye orada.
81 Ömer paylaştım. Orta Mahalle. Şehrizade konaklama.
Evet, yolcumuz şu anda burada bir yerde olması lazım. Nerede acaba? Aynen gördüm yolcuları. Tamam. Emre yazmış ama bayanlar geldi. Bakalım. Kimlermiş? Bagaja gerek var mı hanımefendi? Bagaja bırakacak mısın? Hemen açtım bagajı. Bagaj açık şu anda.
Merhaba abi.
Hoş geldiniz. Adnan Menderes Bulvarı No 8.
İNG'nin oraya gideceğiz.
Yine neredeydi? Bulvarda.
Evet.
Aşağı inerken mi yukarı çıkarken?
Yukarı çıkarken C1.
Sevgi yoluna doğru çıkarken.
He sevgili. O zaman ana yoldan mı gidip çıkalım? Nasıl?
Yani size nasıl uygunsa.
Nereden yakınsa
Şuradan çıkabiliriz aslında, şu Batı Gazi'den.
Batı Gazi'den mi gidelim? Tamam. Oradan gidelim.
Aa, ben yolu sarı taksi, sarı taksi.
Aa, okul varmış uşak.
Evet. Aynen benim çıkan bir şey.
Arkadaşlar acilde ilk sırada kim var? Acil merkezden nöbetçi arkadaşlar. Arkadaşlar hatta aracımız var mı? 55 Tekstil Parkı'nın orada. 21 Doğu Bahçe'den durağa doğru geliyor. Ege abi eski durağın oraya geçer misin? Numarayı mesaj atıyorum.
Bizim eskiden durduğumuz durağın orası abi. Şimdi tamam.
Tuğba Kuruyemiş'in yanında mı kalıyor? Gideceğiniz yer. Oraya işaretlemişsiniz.
Hmm.
Hemen sağa dönünce orada
Orada inebiliriz. Yarası çok yakın.
şeyde tam Tuğba Kuruyemiş'in oraya işaretlemiş.
Aha, tamam. Orada inebiliriz.